Evet gençler merhaba. Geçen hafta sindirim sistemine başlamıştık. Şöyle bir hatırlayalım. Sindirim sistemi neydi? İkiye ayırmıştık. Mekanik ve kimyasal olmak üzere. Fiziksel de deniyor mekaniğe. Mekanik sindirim besinlerin sadece küçük parçalara ayrılmasıydı. Herhangi bir enzim kullanılmıyordu. Mekanik sindirimdeki amaç besinlerin yüzey alanını arttırarak kimyasal sindirimi hızlı gerçekleştirmesiydi. Kimyasal sindirime bakarsak su ve enzimler yardımıyla büyük moleküllü besinlerin yapı taşlarına ayrılmasıydı. Bundaki amaç da neydi? Besinleri hücre zarından geçebilecek hale getirmekti. Şimdi biz sindirim sistemi organlarını sırasıyla yazalım. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüstür. Bu sıra önemlidir. Bir dişte dıştan içe doğru mitpa diye biz bunu kodlamıştık. Mine, dentin ve pulpa bulunuyordu. Ve bir diş taç, boyun ve kök olmak üzere üç kısımdan oluşuyordu. Burada bilmeniz gereken şu kısımlar. Bir de fiziksel ve kimyasal sindirim nedir onu bilelim. Evet, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, mide bezlerine baktığımız zaman ağızla başlayalım. Şimdi ağız nedir? Hem mekanik hem de kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Hem mekanik hem kimyasal sindirim. Mekanik sindirimi ağız neyle gerçekleştirecek? Dişler yardımıyla. Kimyasal sindirimi neyle gerçekleştirecek? Amilaz enzimi sayesinde gerçekleştirecek. Ağzımızın e, pH'i nötrdür. yedi nokta ikidir. Mekanik, diş ve kimyasal amilaz enzimi olduğunu da bilelim. Neyi biz ağızda sindireceğiz gıdalardan? Karbonhidrat sindirimi ağızda gerçekleşecek arkadaşlar. Tükürük bezleri sayesinde olacak bu olay. Şimdi biz unlu mamulleri yediğimizde, yani karbonhidratı yediğimizde tükürük bezlerimizden amilaz enzimi salgılıyoruz. Yani tükürük bezlerinin içerisinde amilaz enzimi ve, ve mukus dediğimiz bir yapı var. E bu da neyi sağlayacak? Karbonhidratların sindirilmesini sağlayacak. Tükürük sıvısında bulunan amilaz enzimi nişasta ve glikojenin kimyasal sindirimini başlatıyor. Amilaz enzimi bazı kaynaklarda pitiyalin olarak da geçiyor arkadaşlar. Soruda amilaz enzimini görürseniz bu bir karbonhidrat sindirimidir ve ağızda gerçekleşiyordur. Pitiyalin de diyebilir. Şimdi yutağa baktığımız zaman hem yemek borusuna hem de soluk borusuna bağlanan bir geçittir biliyoruz. Yutakta herhangi bir sindirim olmaz arkadaşlar. Yutma sırasında soluk borusunu epiglotis dediğimiz bir kanal var. Şöyle düşünün bu epiglotisi. Biz aynı anda yutkunup yutkunduğumuz anda nefes alamıyoruz değil mi? İşte bunun sebebi epiglotis denen gırtlak kapağıdır. Yutma sırasında soluk borusuyla olan havayı keser ve besinlerin ileriye doğru, yani aşağıya doğru itilmesini sağlar. Yemek borusuna geldiğim zaman yutak ile mide arasındadır. Yine yemek borusunda da herhangi bir sindirim olmuyor. Ne fiziksel ne kimyasal. O zaman yutak ve yemek borusunda herhangi bir sindirim yok. Sadece besinlerin iletilmesini sağlıyorlar.
Besinlerin peristaltik hareket ile mideye taşınmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar peristaltik hareket aşağı doğru itme gibi düşünün ya da bir gıdayı ezme gibi düşünün. Bu peristaltik hareket yemek borusu, mide ve ince bağırsakta karşımıza çıkacak. Ne yapıyormuş o zaman yemek borusu? Besinlerin peristaltik hareket ile yani itme kuvvetiyle mideye taşınmasını sağlıyormuş. Yutak ve yemek borusunda ise mekanik ve kimyasal sindirim olmaz arkadaşlar. Bunu söylemiştik zaten. Şimdi mideye baktığımız zaman mide önemlidir ve biraz uzundur. Besinlerin geçici olarak depolandığı yerdir. Bunu biliyoruz zaten. Mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleştirir. Arkadaşlar şimdi midenin yapısında önce bir bunu bilelim. Dıştan içe doğru bu kısım önemlidir. Mukoza tabakası, düz kas ve bağ doku hücreleri bulunuyor. Bu mukoza tabakası dediğimiz ne işe yarıyor? Bunun içerisinde mukus var ve sindirim enzimi salgılayan hücreler var. Yani midede olan sindirimi sağlıyor aslında. Düz kasa baktığımız zaman enine boyuna çaprazlanmalara sahiptir. Hatırlayalım destek hareketten. Düz kas neydi? Tek çekirdekliydi değil mi? Ee, istemsiz çalışıyordu ve bu nedenle geç kasılıp geç yoruluyordu. E, bu da iç organların yapısında var demiştik zaten. Bağ doku dediğimiz şey de iç tabakayı çevreleyen yapıdır. Şimdi mide iki kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Biri kardiya yani mide ağzı, diğeri ise pilor yani mide kapısı. Şimdi arkadaşlar kardiyaya baktığımız zaman yemek borusuyla midenin bağlandığı bölümdür. Pilora baktığımız ise ince bağırsaklı, zaten ince bağırsakla bağlandığı bölümdür. Bunu bu şekilde de aklımıza tutabiliriz. Ağız diyorsa e, mide neyden sonra geliyordu? Yemek borusundan. O zaman mide ağzı mide ile yemek borusunu bağlıyor. E, kapı dediğimde çıkış mı artık? Mideden bir sonraki yer ne? İnce bağırsak. O zaman kapıda, pilorda ince bağırsakla midenin bağlandığı kısımdır. Mide ve karın boşluğundaki diğer organlar, bu önemlidir. Periton zarı ile çevrilidir. Yani midenin işte ince bağırsağın, pankreasın etrafında periton zarı bulunur. Peki ne midede sindirilecek? Proteinler midede sindirilir. Şöyle bir hatırlayalım o zaman. Karbonhidratlar nerede sindiriliyordu? Ağızda sindiriliyordu. Proteinler nerede sindiriliyor? Midede sindiriliyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi mide bezleri mide öz suyu salgılayacak. Biz buna ne diyorduk? Bir e, bez, bir organ enzim salgılıyorsa biz buna ne diyorduk? Egzokrin bez. Bir organ hormon salgılıyorsa biz buna ne diyorduk? Endokrin bez diyorduk. Mide bezleri mide öz suyu salgıladığına göre, e, mide öz suyu da bir enzim olduğuna göre mide bezleri nedir? Egzokrin bezdir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki mide bezleri karma bir bezdir. Aynı zamanda gastrin hormonu da salgılıyor, onu da söyleyelim.
O zaman mide bezleri nedir? Karma bir bezdir. Niye? Çünkü hem enzim hem hormon salgılıyor. Endokrinde söylemiştik. Mide öz suyu salgıladığı için egzokrin bez, gastrin hormonu salgıladığı için endokrin bez. Peki bu gastrin hormonu ne işe yarıyordu? Mide bezlerini uyararak mide öz suyu çıkışını başlatıyordu. Gastrit hastalığından da aklınıza gelsin, buradan geliyor. Şimdi mide öz suyunun içerisinde neler var bir onlara bakalım. Pepsinojen, bu neydi? Proteini sindiren enzim. Hidroklorik asit, bu da bunu aktifleştiren enzim. Çünkü sonuna jen alan enzimler pasifti. Az miktarda lipaz, yağı sindiren enzim. Sütle beslenen çocuklarda da lap enzimi, yani yoğun bir protein ve kalsiyum olduğu için. Mide girişinde ne bulunuyor? Goblet hücreleri bulunuyor arkadaşlar. Goblet hücreleri de mukus ve gastrin hormonu salgılıyordu. Gastrin hormonu söylemiştik zaten, midenin endokrin bez olmasının sebebiydi. Mukus ise midenin iç yüzeyini kaplar ve korur. Şimdi midenin koruyucu adaptasyonlarına baktığımız zaman bir kere mukus salgılıyor olması. Pepsinojenin pasif olması, çünkü mide öz suyu zaten asidik bir şey. Gastrin hormonu, gastrin hormonu da ne yapıyordu? Mide öz suyu çıkışını başlatıyordu. Ve enterogastrin hormonu, bu da ne yapıyordu? Mide bezlerini baskılayarak mide öz suyu çıkışını durdurur. Yani gastrin ve enterogastrin antagonisttir arkadaşlar. Bu ikisi birbirine zıt çalışır. Kimus dediğimiz yapıyı hatırlarsak bulamaçtı. Neydi bu? Proteinlerin kimyasal sindirimi ve diğer besinlerin mekanik sindirimiydi aslında. Yani birçok besinin birbirine mekanik ve kimyasal olarak sindirilmiş hali, böyle bir bulamaç, hepsinin iç içe geçme durumuydu. Şimdi ince bağırsağa bakarsak, bu arada midenin pH'ını da söyleyelim. Asidik, onu da unutmayalım. İnce bağırsağın pH'ına baktığımız zaman pH'ımız nedir? yedidir. Şimdi arkadaşlar ince bağırsak üç kısımdan oluşuyor. Bu da nedir? Duodenum dediğimiz on iki parmak bağırsağı, jejunum dediğimiz boş bağırsak ve ileum dediğimiz kıvrımlı bağırsaktan oluşuyor arkadaşlar. İnce bağırsağın iç yüzeyinde emilimin gerçekleşmesini sağlayan neler var? Villuslar veya mikro villuslar bulunuyor. Bunları da unutmayalım. İnce bağırsağın ürettiği enzimler nedir arkadaşlar? Karbonhidratları sindiren enzimlerdir ve aktif olmak zorunda. Aktif olan enzimler sonuna az ekini alıyorlardı. Dekstrinaz neyi sindirecek? Maltazı. Mal, e, maltozdan sonra oluşanları. Maltaz maltazı, laktaz laktozu, sükraz sükrozu, aminopeptidaz da proteinlerin yoğun olarak sindirilen enzimiydi. Şimdi arkadaşlar on iki parmak bağırsağına baktığımız zaman, önden önce şunu söyleyeyim bir.
Amino asit, monosakkarit, B ve C vitamini. B ve C vitamini nerede eriyor? Suda eriyor. Bu villuslardan kan kılcallarına emiliyor. Bunu en son emilim konusunda söyleyeceğiz. Gliserol, yağ asidi ve adek. Yani fark ettiyseniz zaten bu ikisi yağın yapı taşı. Bunlar da yağda çözünen vitaminler. Bunlar da lenf kılcallarından emilecek arkadaşlar. O zaman yağlı yapıda olanları biz lenf kılcallarından emerken, yani vücuda alırken, sulu yapıda yani suda çözünen bireyleri ne yapıyoruz? Kan kılcallarıyla emiyoruz. Şimdi on iki parmak bağırsağına baktığımızda asıl olay zaten burada gerçekleşiyor. Yağların sindirimi burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Şöyle bir hatırlayalım. Karbonhidratların sindirimi nerede? Ağızda. Hangi enzimle? Amilaz enzimiyle. Amilaz enzimi nerede bulunuyordu? Tükürük bezinde bulunuyordu. Proteinlerin sindirimi nerede başlıyordu? Midede. Pepsinojen enzimiyle hidroklorik asitle aktifleşiyordu, değil mi? Proteinleri sindiriyordu. Ve mide karma bir bezde hem enzim hem hormon salgılıyordu. Enzim salgılaması mide öz suyu, hormon salgılaması da gastrin hormonuydu. on iki parmak bağırsağına baktığımızda da yağlar on iki parmak bağırsağında sindiriliyordu. Ve on iki parmak bağırsağına açılan iki tane kanalımız vardır. Biri koledok kanalı, biri de Wirsung kanalı. Çok önemli değildir ama yine de söyleyeceğim. Koledok kanalı karaciğerden gelir. K K aklınıza tutabilirsiniz. İkisinin de baş harfi K. E karaciğerden geliyorsa ne getirecek arkadaşlar? Safra, yağların mekanik sindirimi. Bu yağ ne yapıyor safra? Yağ damlacıklarına çeviriyor değil mi? Yine yağ bunlar ama küçüldü. Ne kim yaptı bu işi? Safra yaptı. Wirsung kanalı ise pankreastan gelir. E pankreastan geliyorsa ne yapacak? Pankreas öz suyu getirecek. Bu da ne yapacak? Proteinleri küçültecek. on iki parmak bağırsağından üretilen hormonlar. Bu kısım önemlidir arkadaşlar. on iki parmak bağırsağından üretilen hormonlara baktığımızda üç tane hormon karşımıza çıkıyor. Enterogastrin, sekretin ve kolesistokinin. Bunu zaten gastrinin antagonistidir demiştik. Gastrin ne işe yarıyordu mideden salgılanan? E, mide bezlerini uyararak mide öz suyu çıkışını başlatıyordu. O zaman bu ne yapacak? Mide bezlerini baskılayarak mide öz suyu çıkışını durduracak. Sekretine baktığımızda karaciğerde safra ürettirir. Pankreasta bikarbonat ürettirir. Kolesistokine baktığımız zaman safra kesesinde kasılmaları sıklaştırır. Yani safra salgısını arttırır. Pankreasta da sindirim enzimi ürettirir. Bu da nedir? Pankreas öz suyudur. Kalın bağırsağa geldiğimiz zaman ince bağırsakla birleştiği noktaya kör bağırsak yani çekum. Parmaksı çıkıntıya apandis, hala ne işe yaradığını bilmiyoruz bu organın arkadaşlar. Bilim adamları hala araştırıyor. Anüse bağlandığı kısma da düz bağırsak, rektum denir. Kalın bağırsakta arkadaşlar aslında emilim yok. Yani sorularda size emilimin bittiği yer neresidir derse kalın bağırsaktır cevabınız.
Özür diliyorum, sindirimin bittiği yer neresidir derse cevabımız kalın bağırsaktır. Çünkü kalın bağırsakta sindirim olmaz, artık emilim başlamıştır. Tekrar söylüyorum, az önce bir yanlışlık oldu. Kalın bağırsakta sindirim bitmiştir, emilim başlamıştır. O zaman aşağıdaki organların hangisinde sindirim gerçekleşmez? İnce bağırsak, mide, ağız, işte ne bileyim kör bağ, e, mide, mide dedim, ince bağırsak dedim, ağız dedim. on iki parmak bağırsağı dedi mesela. Diğerine de kalın bağırsak dedi. O zaman ne diyeceğiz cevaba? Kalın bağırsak diyeceğiz. Çünkü kalın bağırsakta herhangi bir sindirim yok. Emilim başlamıştır. Su ve minerallerin emilimini sağlar. Vücuda yararlı olanları alırız, fazlasını atarız. B ve K vitamininin emilimini sağlıyoruz ve sindirim atıklarını geçici olarak depoluyoruz. Şimdi sindirime yardımcı organlara bakalım. Pankreas ve karaciğer. Şimdi pankreas neydi arkadaşlar? Karma bezdi. Biz bir organa neden karma bez diyorduk? Hem hormon hem de enzim ürettiği için. Ürettiği e, hormona bakarsak insülin ve glikagon üretiyor arkadaşlar pankreas. Hatırlayalım. İnsülin ne yapıyordu? E, glikozu glikojene çeviriyordu. Yani kan şekerini düşürüyordu. Ortamdaki glikozlar ne oluyor bu durumda? Azalıyor. E, alfa hücrelerinden de glikagon üretiyordu. E, glikagon da tam tersini yapıyordu değil mi arkadaşlar? Glikojeni kullanıp glikozu arttırıyordu. Yani kan şekerini arttırıyordu. Egzokrin bez olarak baktığımızda az önce söyledik. Amilaz, nişasta sindirimi, lipaz, yağ sindirimi, D N Az, R N Az, e, aktif enzimler sonuna az eki alıyordu. Nükleik asit sindirimi olacak o zaman. Karboksipeptidaz, tripsinojen, kimotripsinojen, bunlar da proteinleri sindiriyorlar arkadaşlar. Karboksipeptidaz aktiftir. Direkt proteini gördüğünde sindirir. Ancak tripsinojen ve kimotripsinojen jen eki geldiğine göre pasif enzimdir. Bunlar aktifleştikten sonra protein sindirimini gerçekleştirecekler. Karaciğere bakarsak yine karaciğerde karma bir bezdir. Neden? Çünkü hem hormon salgılıyor hem de enzim salgılıyor. Hangi hormonu üretiyordu? Eritropoietin hormonu üretiyordu. Bu da böbreklerle yardımcıydı. Alyuvar üretimini hızlandırıyordu. Egzokrin beze baktığımız zaman karaciğer ne üretiyor? Safra salgısı üretiyor. Bu da neyi sağlıyordu? Yağların mekanik sindirimini sağlıyordu. Şimdi karaciğerin görevlerine bakarsak yağ safra sıvısı üretir. Bu neyi sağlar? Yağların mekanik ya da işte diğer ismiyle fiziksel sindirimini sağlar. Zehirli olan amonyağı üreye dönüştürür. Ha, safra nerede depolanır arkadaşlar? Safra kesesinde. Bunu özellikle belirttim. Sorularda bazen karıştırıyorsunuz. Safranın salgılandığı organ karaciğerdir. Depolandığı organ safra kesesidir. Zehirli olan amonyağı ne yapıyor? Üreye dönüştürüyor. Çünkü biz amonyağı amonyak olarak atamıyorduk biliyorsunuz. Çok suya ihtiyacımız vardı. Amonyak zehirliydi çünkü. Yani şöyle diyebiliriz onu. Zehirli olan maddeleri daha az zehirli hale dönüştürür. Katalaz enzimini üretiyor. Bu da neydi hatırlayın? Etin sindirimini sağlayan, proteinin sindirimini sağlayan bir yapıydı, bir enzimdi.
Pankreasla birlikte kandaki glikoz miktarını ayarlar. Evet, az önce söyledik. Pankreasta endokrin bez görevi vardı. Aynı zamanda da egzokrindi, yani karmaydı. Pankreas ne yapıyor? Kandaki glikozu nasıl ayarlıyor? Endokrin bez olarak, yani insülin ve glikagon üreterek. Kupfer hücreleri dediğimiz bir hücre var. Bu da yaşlanmış ve hasarlı alyuvarları parçalar. Biliyorsunuz ki dolaşım sisteminde bahsedeceğim ama alyuvarların ömrü yüz yirmi gündür yaklaşık ve ömrü biten alyuvarlar ya da ömründen önce hasarlı olan alyuvarları Kupfer hücreleri parçalıyor. Ve karoteni A vitaminine dönüştürür. Biliyorsunuz ki bizim vücudumuzda A vitaminin öncül maddesi var. Ve biz bunu yediğimiz yiyeceklerle ne yapıyoruz? A vitaminine dönüştürüyoruz. Şimdi karbonhidratın sindirimine bakarsak şöyle bir özetleyelim arkadaşlar. Bu kısım önemlidir. Karbonhidrat sindirimi nerede başlıyor? Ağızda, değil mi? Nişasta ve su birleşiyor. Amilaz ya da pityalin dediğimiz enzimle maltoz ve dekstrin oluşturuyor. Ağızda işim bitti. Mideye geliyorum. Midede herhangi bir karbonhidrat sindirimi yoktur. İnce bağırsağa geliyorum arkadaşlar. Nişasta ve su ne oluyor? Birleşiyor. Maltoz ve dekstrin demiş değil mi bize? Şimdi gençler baktığımız zaman nişastayı sindiren enzimin adı ne? Amilaz değil mi? Ya da diğer ismiyle neydi? Pityalin. Neye dönüştürdü bunu? Maltoz ve dekstrine dönüştürdü. Az önce ben size demiştim ki ince bağırsaktan salgılanan enzimler için dekstrinaz diye bir enzim söylemiştim. E o zaman dekstrini sindiren enzimim nedir? Dekstrinazdır arkadaşlar. Bunların hepsi karbonhidrat sindirimi bu arada. Dekstrin ve su dekstrinaz enzimiyle neyi oluşturacak? Maltozu. E, sük, maltoz hangi enzimle sindirilecek? Maltaz enzimiyle. E nedir yapı taşı? Glikoza glikozdur. E, sükroz hangi enzimle sindirilecek? Sükraz. E, glikoza fruktozdu. Laktoz hangi enzimle sindirilecek? Laktaz. Yine glikoza galaktoz idi. Hatırlar isek. Evet, devam ediyorum. Şimdi proteinlerin sindirimine bakarsak arkadaşlar ağızda herhangi bir protein sindirimi yoktur. Mideye geldiğimde pepsinojen hidroklorik asitle aktifleşti mi? Aktifleşti, pepsini oluşturdu. O zaman protein artı su neyle birleşecek? Pepsinle birleşip neyi oluşturacak? Polipeptiti oluşturacak. Süt ne olacak? Yine pepsin enzimiyle kazein artı suyu oluşturacak. Kazein artı su, yani buna birçok şey kullanabilirsiniz. Pepsini kullanabilirsiniz. Pepsinojeni kullanabilirsiniz. Pepsinojen artı hidroklorik asit yine neyi oluşturdu? İnce bağırsağı ama e, polipeptiti oluşturdu. Şimdi ince bağırsağa geldiğimiz zaman tripsinojen pasif bir enzim mi? Sonunda jen eki var. O zaman benim bunu aktifleştirmem gerekiyor. Tripsin aktifleştirdim. Hangi enzimle? Enterokinaz. Kimotripsinojen pasif bir enzim mi? Yine benim bunu aktifleştirmem gerekiyor. Hangi enzimle? Tripsinle. Şimdi kimotripsini artık yine kullanalım. Küçük polipeptit, yani bu ne olsun?
İşte on tane amino asit zinciri olsun mesela. on tane amino asit zinciri olsun. Tripsin artı kimotripsinle ne yapıyorum? dokuz taneye çeviriyorum. Veya işte sekiz, dokuz, sekiz, yediye kadar böldüm. Buraya geldim. dokuz, sekiz, yedi olan amino asitleri karboksipeptidaz ve aminopeptidazla üç amino asitli ve iki amino asitli hale getirdim. üç amino asitli ve iki amino asitli bileşiği tripeptidaz ve dipeptidazla, zaten bunların enzimleri, amino asite çevirdim. Bu kısımda önemlidir arkadaşlar. Yağ sindirimine baktığımız zaman ağızda yağ sindirimi yoktur. Midede yağ sindirimi yoktur. on iki parmak bağırsağında mekanik olarak vardı. Yağlar karaciğerden salgılanan safra salgısıyla yağ damlacıklarına dönüşüyordu. İnce bağırsakta ise kimyasal sindirim vardı. Bu kimyasal, bu da mekanik. Yağlar, yağ damlacıkları ve su lipaz enzimiyle yapı taşı olan üç yağ asidi ve bir gliserole parçalanıyordu. Evet, şimdi son besinlerin emilimine geçiyorum arkadaşlar. Bundan sonra dolaşım sistemine geçeceğiz haftaya. Bu arada bu notları bana bugün gün içerisinde atıyorsunuz. Çünkü bir dahaki saat canlı yayınımız var. Lütfen ona da gecikmeyin. Ama bu notları da bugün bana gün içerisinde atın. Bu arada ödevinizi de vermiş olayım. Ne kadar süreniz olsun? Pazartesiye kadar süreniz var. Sindirim sistemi bitecek arkadaşlar. Hatta pazartesi geç bile söyledim ama cuma cumartesi denemeniz olduğu için hadi biraz dinlenin. Pazar günü de en geç pazartesi günü teslim edeceksiniz. Yani bana atarsınız. Sindirim sistemi bitecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi besinlerin emiliminde formüllerimiz vardı. Kan kılcalları ile emilim, bir de lenf kılcalları ile emilim. Şimdi biz kan kılcallarıyla ne yapıyorduk? Suda çözünenleri alıyorduk. Glikoz, aminoasit, B ve C vitamini. Lenf kılcalları da yağın yapı taşı ve yağda çözünenlerdi. Gliserol, yağ asidi ve adek. Şimdi kan kılcalları için şöyle bir formül uygulamıştık. dört K A S. dört K S değil mi? Şimdi biz zaten neyle emiyoruz? Viluslarla emiyoruz. Bu ortak. Başlıyoruz şimdi. Birinci K kan kılcalları, ikinci K kapı toplar damarı, üçüncü K karaciğer, dördüncü K karaciğer üstü toplar damarı ve sağ kulakçık. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Şöyle bir tekrarlayalım. Vilus epiteliyle başladı. Kan kılcalları, kapı toplar damarı. Zaten kapı toplar damarı sindirim ürünlerini taşıyor. Mecbur buradan buraya gelecek. Karaciğer, karaciğer üstü toplar damarı ve sağ kulakçık. Lenf kılcalları emilime baktığımızda yine vilusla başlayacak. Bunu biliyoruz zaten. Sonra burada kanatlı Pegasus'u kullanacağız. Şunlar bakın arkadaşlar, büyük harfle yazdıklarımız kanatlı Pegasus. Şimdi neyle emiyorum? Lenf kılcallarıyla emiyorum. Başlıyorum. Kanatlının K'sı, kilus boruları. Nereye geçeceğim? Hop P'ye, peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve sağ kulakçık. Lütfen bu sıraları bilin arkadaşlar. Yıldız koyuyorum. Önemlidir. A Y T'de karşınıza çıkabilir. Bu arada Şurada şunu da söyleyeyim. Lenf kılcalları emilimde vilus epiteliyle yağın monomerleri ve yağda çözünen moleküller taşınırken şilomikron oluşur. Şilomikron dediğimiz yapıda yağların çevresinin protein bir kılıfla sarılmasıdır. Tamam. Buraya kadar herhalde anlaşılmayan bir yer yoktur. Yine varsa bana özelden ulaşınız. Bir dahaki ders canlı yayında soru çözeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Pazartesi gününe kadar sindirim sistemi bitecek ve bu notlar bana bugün gün içerisinde atılacak. Görüşmek üzere.